Canım.
Ahmet. Ne oldu bana?
Tamam canım, bir şey yok. Birkaç dikiş attılar sadece ya. Merak etme. Geçecek.
Kafama vurdu.
Kim? Kim vurdu gördün mü?
Can. Can vurdu. Sesini duydum.
Ne?
Hayır hayır, yanılıyorsun. Can evde bile yoktu bu akşam. Arkadaşına gitti o. Yüksek ihtimalle hırsız girdi eve.
Meltemciğim yapma. Can seni çok sever, yapar mı hiç öyle bir şey?
Kafa travmalarında olur böyle. Hafızan oyunlar oynuyor sana. Bak sen şimdi biraz dinlen. Ben gideyim şu raporlara bakayım.
Can da Ahmet. Sen geber dedi.
Abuk sabuk konuşma Meltem. Bak böyle saçma sapan bir ifadeyi polise vereyim deme sakın. Yani benim derdim bana yetiyor.
Aha, öyle sandım. Sesini...
Sanma Meltem, sanma. Can evde değildi.
Gerçekten Meltem. Can bu ya. Ağzı var dili yok, kendi halinde bir çocuk. Sen emin misin olduğuna? Canım. Bak bugün çok kötü şeyler yaşandı. Emin olmadan konuşma olur mu? Zeynep bütün gün ülkeyi birbirine kattı.
Biliyorum. Geberdi mi?
Yok. Kurtardılar. Onu da bu hastaneye getirmişler. Medya kapıları kırıyor. Aşağı hava almaya gittim. Hala canlı yayın yapıyorlar biliyor musun? Dur bak. Ha, bak hala T T yok böyle bir olay ya. Baksana şuna.
Sürekli huzurumuzu kaçıracak bir şey buluyor ya. Beş yıldır bir gün. Bir gün rahat huzur yüzü görmedim şu kadın yüzünden.
Kusura bakma ama sende manyak ilişki bağımlılığı var. Önce Zeki, şimdi de bu. Gidip gidip bunları buluyorsun ya. Tamam. Tamam.
Yıllarca sesimi çıkarmadan bekledim. Ailesinden arta kalanlarla yetindim. Ama kopamadım. Tayinimi istedim. Peşlerinden buraya kadar geldim. Ona da, Can'a da senelerdir bebekler gibi bakıyorum. Ama artık canıma tak etti. Ben ne zaman evlenmekten bahsetsem buz kesiyor sanki. Bin bir tane laf işitiyorum. Ama ben biliyorum. O hala Zeynep'e aşık. Unutamadım.
Saçmalama. Yıllardır birlikte yaşıyorsunuz. Sürdürür müydü seni sevmeseydi?
Alıştığı düzen bozulmasın diye. Ama artık bitti. Ya benimle adam gibi evlenir ya da o yaptığı şeyin bedelini öder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.